Şurasıydı. Dağ evinin son bölümlerine doğru evin çatı kısmını kaplasın diye buradaki yosunlardan topluyordum. Burada bir anım aklıma geldi. Tam şu devrilmiş ağacın hemen yan tarafındaki küçük ağacın yanında oturup anons verecektim ki <laughs> bir türlü veremedim. Kayıyordum aşağı doğru. Yine gideceğim aynı yere bakalım. Aynı şeyleri hatırlayacağım. Vay be. Of. 2012 Mayıs ayıydı aşağı yukarı bu zamanlar. İşte şunlardan topluyordum. 3 bahar daha geçti ömrümüzden. Hepimizin ömründen. Kimileri yeni doğdu, kimileri hayatını kaybetti. Başka bir tarafa gitti. Ama yaşam devam ediyor bir şekilde. Hayat çok güzel. Ama içini iyi doldurursanız, içini iyi doldurmak da bir sürü şeye dayanıyor. Geçmişinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Kültürünüzü iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü insan geçmişiyle bağlantılı olarak yaşar ve kendini geliştirir sürekli. Yaşadığı çevreyi iyi bilmesi gerekiyor. Maneviyatının yüksek olması gerekiyor. Belli bir inancının olması gerekiyor. Coğrafyasına, ailesine, mahallesine, kültürüne, milletine sahip çıkması gerekiyor. Böyle olduğunuz zaman toprağa daha çok bağlanırsınız. Etrafınıza daha çok ışık saçarsınız. Hayattan da zevk almaya başlarsınız. Bu benim kendi teorim. Hep derler çocukken, çocukluğumuzda günler daha uzun gelirdi. Tabii çünkü oynardık. Bütün günü dolu dolu yaşardık. İstediğimiz şeyleri yapardık. Hayat bize zevkli gelirdi. Bir an evvel ertesi gün olsun, sabah olsun da yeniden bir oyuna gidelim diye can atardık, sabırsızlanırdık. Şimdi birçoğumuz istemediğimiz şeyleri yapıyoruz. İçini güzel doldurmak gerek. Hayat 40'ında da aynı, 80'inde de aynı, ikisinde, birinde, beşinde de aynı şekilde saniye, dakika, saat, gün, hafta, ay, yıl olarak devam ediyor. Şuraya bir yere oturup yosunları anlatacaktım. Anons vermeye çalışıyordum. Ama pantolonum artık kirden yağlanmış böyle. Açısı da o kadar güzel ki, bunun da üstü o kadar güzel kayganlaşmış ki oturduğum yerde tam Murathan'a anons vereceğim, kayıyorum. 2 oldu, 3 oldu, artık dayanamadık. Tabii kendimizi yerlere attık. Bir yön ben ve bütün ekip o anonsu birkaç kere tekrar etmiştik. Şurada zorla tutunmaya çalışıyordu. <laughs> Ey Allah.
<laughs> Eğim o kadar fazla ki kayacağımı tahmin etmemiştim. Pantolonun da arkası biraz eskidiği için, daha doğrusu kirlendiği için terden falan kayıyor. <laughs> Bir daha deneyelim. Şuraya oturmayı. Biraz daha otun üzerine oturayım şöyle. Burada aslında planım şuydu. Buraya oturup size bu yosunu anlatmaktı. <laughs> En iyisi diz çökmek. Şöyle yapalım. <laughs> Yani bir insan geçmişteki fotoğraflarına, resimlerine baktığı zaman oraya gidiyor ama ona dokunduğu zaman farklı bir şey hissediyor. Yerine gelip geçmişte yaşadığı bir şeye dokunduğu zaman. 3 yıl evvel buraları o kadar çok arşınlamıştım ki her yerde ayak izlerim var gibi hissediyorum. O sert geçen 2012 kışında yaralı bir geyiğin peşinden giden kurtların izi, domuzlar, tilkiler, sürüngenler ve daha nicesinin arasına karışmış kendi izlerim benim de tabiata ait olduğumu hatırlatıyor hep. Ancak insan ve tabiat ilişkisini doğru kurabilen bilim insanları ve liderler bizi yeniden doğayla buluşturabilirler. Ev yukarıda. Yıkılmamış. Temelini iyi yapmıştık. İyi de dizmiştik malzemeleri. Her zaman söylediğim gibi sanki hakikaten insan yaptığı işle ona şevkle, zevkle bağlanarak bir şey yapıyorsa aşık oluyor hakikaten. Her söylediğimde aynı şeyi iletmeye çalışıyorum, aynı mesajı veriyorum. Aşık olduğum bir ev. Heyecanlıyım ama bir yandan da tabiatın verdiği bir dinginlik, sakinlik var şöyle insana. İkisi bir arada. Acayip bir duygu hali. Sakinleştiren bir tabiat, içine zevkten, heyecandan, mutluluk dolduran bir şey var yukarıda da. Hepsi bir arada. Şurada azıcık dinlenip eve gideceğim.